Şimdi sevgili izleyenler, sizlere Olimpist pişirme robotuyla sıradan bir tane cihazı mukayese edeceğim. Şimdi burada pişirme yaptığınız zaman balık pişirin, et pişirin, ne pişirirseniz pişirin. Şöyle bıraktığınız zaman burada rezistans açıkta olduğu için, evet rezistans açıkta olduğu için pişirilen üründen damlayan yağlar rezistansa değecektir ve yanacaktır.
Oo, duman yaptı.
Yandıktan sonra bu koku oluşturacaktır. Direkt temas ettiği için buradaki pişirilen ürün ne olursa olsun onu kurutacaktır. Kuruttuktan sonra bütün özelliklerini kaybetmiş olacaktır. Ve burada gördüğünüz gibi bu yağlar tabanda toplandığı için o da orada yanacak. İkinci bir koku oluşturmuş olacak. Tabii ki şimdi tabii ki bozar.
Balığın tadını da bozar herhalde.
Şimdi bizim mesela bu sağlıklı pişirme dediğimiz yöntem e, pişirilen ürünün ateşe temas etmemesi gerekiyor. Ateşe temas ettiği zaman zaten özelliğini kaybeder. Kaybettiği zaman zaten yakıyor bunu. Direkt yakıyor yani. Ateş pişirilen ürüne ateş pişirilen ürüne temas ettiği için ürün yanıyor. Ürün yandığı zaman kanserojen etkisi başlatmış oluyor. Şimdi siz sağlıklı beslenme olarak görüyorsunuz bunu. Diyorsunuz ki işte ben mangal yapacağım, efendime söyleyeyim yağa gidecek falan filan. Ama burada yağ gitmiyor. Aksi yağ yağ, yağ damlıyor, yanıyor. Yanan yağın hissi ve dumanı buradaki pişirilen ürüne geliyor.
Duman hiç.
Onun haricinde de tamamen kanserojen etkisi yapıyor. Yani yedikten sonra kanserojen etkisi yapıyor.
Zehir yiyormuşuz aslında.
Tabii şimdi burada yapmış olduğumuz ürün mesela Olimpist e, pişirme robotumuzdan mukayese ettiğimiz zaman biz onu fişini takıyoruz. üç dakika sonra suyunu falan her şeyini kullandıktan sonra üç dakika sonra pişirime başlıyoruz. Biz burada konuşalı kaç dakika oldu? üç dakikayı geçti. Buyurun çevirelim öbür tarafını. Mesela çünkü bu tür işlerde, bu tür işlerde buradaki yanan ısı ne kadar iyi olursa pişirme o kadar iyi olur. O kadar iyi olur. Sadece bir tane restansın üzerine efendim ızgarayı koymakla sağlıklı bir pişirme diye, pratik bir pişirme diye olmuyor bu.
Eşit miktar. Hı hı.
Bu tamamen bununla bunun arasındaki izleyicilerimiz bununla bunu mukayese etmesi gerekiyor. Yani sağlıklı pişirmeyi görüyorsunuz. Bir de ki burada efendim alternatif bir şey diye gözüküyor ama buradaki işlemi görüyorsunuz. Bakın yağ damlıyor ocağa, o, e, restanslara, restanslara damladığı zaman da e, burada ne oluyor?
Duman oluşturuyor.
Tabii ki dumanlar oluşuyor. Dumanlar oluştuğu zaman hadi biz bir tane balık pişirmeye çalışıyoruz. Birkaç tane balık veyahut da bunun dolusu olarak e, ürün bırakırsak zaten o rezistansı soğutuyor ve pişirmenin özelliklerini kaybediyor. Pişirme ne kadar uzun süre pişerse mangalda o kadar özelliğini kaybetmiş olur.
Öz suyu gidiyor.
Tabii özelliği gider, suyu gider, vitamini gider, her şeyi gider ve yok olmuş olur. Onun için sizlere her zaman söylüyorum, Olimpist pişirme robotunu tavsiye ediyorum.
Olimpist pişirme robotuyla mutfağınızda kokusuz, dumansız, yağsız, sağlıklı ve çok lezzetli her türlü ızgaraya yer açın.
Evet, Olimpist pişirme robotunu şimdi birlikte keşfedelim.
Şimdi sevgili izleyenler, Olimpist pişirme robotunun bütün hünerlerini burada ekranlara getireceğiz. Şimdi hiç boş durmak yok. Burada tabii güzel bir saç kavurması hazırlayacağız. Burada da yine sizlere çok güzel bir pilav hazırlayacağız. Efendim sizlere yine çok güzel bir bakın kuru fasulye hazırlayacağım. Pastırmalı kuru fasulye. Gördüğünüz gibi tencere, tavayla falan uğraşmıyorsunuz. İki çeşitte bu kullanılıyor. Bir elektrikli, bir de tüple. Evet, gördüğünüz gibi Olimpis'imizin efendim pişirme robotumuzun hünerlerini görüyorsunuz. Yani neler yaptığını, nerelerde kullandığımızı herkes görüyor. Evde kullanabilirsiniz, dışarıda kullanabilirsiniz, bahçede kullanabilirsiniz. yedi yaşındaki çocuğun eline verip arabaya taşıyabilirsiniz, dışarı götürebilirsiniz. iki yıl garantilidir. Efendim çelik termostatlıdır. Bunların hepsi tabii ki nerededir? Olimpist pişirme robotunda sevgili izleyenlerim.
Olimpist pişirme robotunun özelliklerine sahip başka cihazlara inanılmaz yüksek paralar ödemenize gerek yok. Hem elektrikle hem tüple çalışan Olimpist pişirme robotu ile ızgaralar, yemekler, pilavlar, gözlemeler, lahmacunlar ve demli çaylar yapabilmek artık mümkün.
Sağlıklı, hızlı ve pratik pişirim için Olimpist pişirme robotunu tercih edin.